AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Samsun Milletvekili adayı Çiğdem Karaaslan yapımı devam eden Samsun Arkeoloji ve Etnografya Müzesi inşaatında incelemelerde bulundu. Karaaslan burada yaptığı konuşmada Samsun Arkeoloji ve Etnografya Müzesi binası bittiğinde bölgenin kültür merkezi haline geleceğini söyledi. Her geçen gün kente yeni projelerle değer kattıklarını belirten Karaaslan, yeni projeleri şehrimize kazandırıyoruz ama bir de geçmişten gelen kültür sanat hayatı var. Bunu da geliştirmek, kullanıcıyla buluşturmak için bu mekana bu şehrin ihtiyacı vardı. Bu mekan yalnızca müze değil, konferans salonları, etkinlik alanları, çocuklara yönelik hizmetleri, kafe, restoran hizmetleriyle açık alandaki peyzaj uygulamalarıyla şehre değer katacak bir esere dönüşecek dedi.